İyaş Park AVM'de bir süredir beklenen garaj günleri indirim kampanyası start aldı. 5 Eylül tarihi itibariyle başlayan kampanya kapsamında sezon sonu ürünlerde %70'e varan indirimler tüketicileri bekliyor. Fırsatlarla dolu alışveriş imkanı sunan indirim kampanyasının noktası İyaş Park AVM otopark alanı oldu. Birçok firma indirim kampanyasına katıldı. İyaş Park Alışveriş Merkezi Halkla İlişkiler Sorumlusu Sevim Alkara, garaj günleri indirim etkinliği hakkında bilgi verdi. Isparta halkını bu özel indirim fırsatından yararlanmaya davet etti.
Her yıl sezon sonlarında geleneksel hale getirdiğimiz indirim festivalini bu yıl Garaj Günleri adı altında otopark katında gerçekleştiriyoruz. Birçok firmanın katılım sağladığı indirim festivalimizde %70'e kadar indirimler mevcut. Alışveriş merkezimizde 14 Eylül'e kadar devam edecek olan Garaj Günleri indirim festivalimizde tüm halkımızı bekliyoruz.
Öte yandan Garaj Günleri kampanyası 14 Eylül tarihine kadar devam edecek.